Buradan da alabilir. Evet. Buradan da alabilirsiniz.
Tarafı yapışacak en sonunda ne tarafta? Bu taraf yapışayım değil mi? Kolay. Tamam, bu balığın bak şekli. Şunun mu? Şunu. Tamam. Birinci açık. Şunları çevirelim mi?
Fermude Kayhan, usta öğreticiyim.
Nerede görev yapıyorsunuz?
Ee, şu anda Doğankent'teyiz. Ee, yeni başladık görevimize. Ee, elimizden geldiği kadar da verimli olmaya çalışıyoruz. Hem içini e, gösteriyoruz hem e, biçki dikiş. Yani her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz halkın isteğine göre.
Ne zamandır kurs devam ediyor?
Ee, hangi ayda başladı? Yani bir, bir buçuk ay falan oldu başlayalı işte.
Katılım talep nasıl?
Katılım yani iyi, genelde ev hanımları işlerini toparlayınca geliyorlar.
E, neler üretiyorsunuz?
Yani fena değil.
Hı hı. Neler üretiliyor burada mesela?
E, biçki dikiş, rölyef, e, çini, e, el nakışları. Yani e, biz şunu yapmak istiyoruz dedikleri zaman e, ne öğrenmek istiyorlarsa biz onu göstermeye hazırız. Makinede nakış olsun, seccadeler olsun, dikiş olsun, çini olsun, rölyef olsun, el nakışları olsun. Yani her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Zeynep Kızılay, ben el sanatları, e, makine nakış, lefkare, e, işte makinede Türk nakışları, seccadeler, iğne oyaları, yani elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
E, göreviniz nedir? Neler ürettiniz, neler yaptınız hanımlarla birlikte?
Ee, şu an hanımlarla cam tepsiler yapıyoruz işleme. Lefkare üzerine e, runnerlar, işte masa örtüleri, ne isterlerse. Kendi yaptıkları şeyleri e, satabiliyorlar.
Ev ekonomisine katkı.
Evet, evet, aynen katkıda bulunabiliyorlar.
Peki kurs hangi saatlerde açık? Müracaat etmek isteyenler.
E, kurs saat sabah dokuz, akşam dört onda bitiyor.
Peki talep nasıl, yoğunluk nasıl, sınıfınız kaç kişi?
Güzel, güzel yani e, yirmi yirmi beş kişi var.
E, kursla ilgili hayallerim, planlarım buradan e, belgemi alıp yani kendi kursumu açıp oturduğum yerde, kendi memleketimde kurs açıp yani insanları, yani kendi halkımı buraya yönlendirmek, kendi el işi olsun, e, eğitim olsun falan.
Peki Doğankent'te galiba böyle bir kurs yoktu. Nasıl faydaları oldu?
Aynen, aynen yoktu ve açılması çok iyi oldu. Yani en azından e, kursa gelip bir şeyler yapıyoruz, el işi, kendimizi geliştiriyoruz. Böyle.